Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapıyoruz? Bugün size kafa topu 2 oynuyoruz. Biliyorsunuz bayağıdır kafa topu gelmiyor. Bu sene yapalım. Yani bayağıdır değil de bir yıldır bak, bir yıldır gelmiyor. Bu kanala bayağı bir like bekliyorum. Mesela hemen başladım. Bayağı sinirlenmiştim. Daha yeni yükledim. Önce sildim abi. Şimdi artık kafa topu 2 oynuyoruz. Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. 16 seviye. Hem yenebilir şu an. Neyse. Geri başladık. Bu ikinci seri oldu. İkinci bölüm. Yani kafa topunun ikinci bölümü artık. Şimdiden başladım abi. Çok da iyi bir oynayan sanırım. 1-1 şu an çok iyi gidiyor. Kanal dediğim gibi like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bilgisayardan öyle güzel oyun gelecek ki. Atarsam inşallah. 2-1 çok güzel olmuş şu an. Öyle çekiyorum ki o alevle bile atamadıysan. Bot lan bu. Çevirmez değil. Abi çevirmesin de. Çünkü bazıları çevirenler de var. Şöyle yenersek. Toplam iki maç atacağım arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'a çekeceğim. Bu videonun sonra. He arkadaşlar size bir şey diyecektim. Ben yan kanal açtım. Ciddiyim. Yan kanal çeviriyorum. Bu oyunu konuşamam. Yan kanal açtım arkadaşlar. Tamam mı? Onda da şey videolara gelsin. Ne tarz gelsin siz söyleyin arkadaşlar. Yani onda da çok güzel oyunlar gelecek. Böyle korku oyunları. Bunlar benim ana kanal. Bunlar da çok güzel gelecek de. Ya bunlara bazen de atarım güzel videolar. Eski kanala bir sürü video gelecek. Yani yani arkadaşlar ben bir tane de kanal açtım. O da benim yan kanalım. Ona da gidip abone olabilirsiniz. İkinci kanalıma. Yani ikinci kanalıma gidip abone olsanız sevinirim. İkinci kanalım. İkinci kanalım şu an hiç abonesi yok ikinci kanalım. Hiç abonesi olmayabilir. Kanalım şöyle. Yenmesi imkansız şu an. Bir gol bile atamaz. Şu an. Hayatta atamaz. Hayatta. Yani arkadaşlar benim yan kanalıma abone olabilirsiniz. Yani yan kanalıma gidip abone olsanız sevinirim. Hem bu kanala abone olun hem de yan kanala abone olun. Yan kanala hemen gideceğiz şimdi arkadaşlar şimdi. Gideriz ya. Aman çık. Mobile Legends bende GC var. GC oynayak arkadaşlar. Ne çekeceğim belli oldu. Zaten LoL çekecektim. Oyna. Tekrar. Bakalım kim gelecekmiş. 16-22 arası. 16 gelsin. Çok iyi oynamıyoruz. Bir gelmedi. 18.
Dediğim gibi arkadaşlar kaç göstereyim ama kanala abone olmayı unutmayın. Yan kanala, yani ikinci kanalıma daha dün açtım. Yan kanalıma abone olabilirsiniz. Yani kaleye küçült, ne oldu şimdi? Yani sen gücün kullanınca daha yiyorsun. Bak şükür et. Sen şunu yer misin kanka? Kanka hayır ya. He doğru. Hakem uyarı veriyor. 3. İyi, önce ilk attığımızda çok yemiştik arkadaşlar. Korku oyunu gelmiyor Allah nedense. Artık devam. Freddy en son ne zaman geldi? Freddy unuttuk ya. FNAF fan yapın diye o kadar para veremem FNAF fan yapın. Arkadaşlar böyle FNAF fan yapımı diyoruz ya, o kadar benim param yok yani. Param yok deyip oyuna 600 lira yatırmam peki. Çek kardeşim ya senin. Neyse bir şey demiyorum. Bu oyun 5G. Güzel. Havadan vurma. Havadan vurma. Kanka ne alaka ya? Bak hakem. Bu golü yer misin? Bu golü bak hiç hiç kullanmadım. Hatta ne yapsak? Bu maç hiç kullanmasak mı? Tamam, bu maç yok abi, olmaz, kullanmamız lazım ya. Tamam neyse. Bu maç hiç süper güç kullanmayacağım. Bu maç süper güç kullanmayacağım. Hiç süper güç olmayacak.
Ve buradakiler de gelmişler, bir tane buz koymuşlar.
Süper güç hiç kullanmayacağım.
Buz koymuşlar, çocuğu orada tek başına ölüme terk etmişler.
Şöyle. Bing. Gol. 8-4. 4 fark attım. Bu da 5 fark olsun. Ama ya.
Ki o çocuğun
Şöyle of.
kimseye zararı yok.
Bu büyük ihtimalle ya ana kanala gider ya da yan kanala. İkisinden birisine gidecek bu. Kim derse senden korktu ve zaten korktu. Ya yenemezsin abi.
Oğlunuz düştü.
Bayağı fark var.
Ama ciddi bir şeysi yok. Korkacak bir şey yok. Açık bir yarası yok. Ciddi bir durum yok ama içiniz rahat etmek istiyorsa siz gelip götürün dediler bana.
Arkadaşlar. İki maçtır yenilmedik hiç yani.
Çocuğu tek başına buzu böyle tutmuş, masaya kafasını dayamış, uyuklamıştı ben gittiğimde.
İki maç.
Onu zaten o şekilde gördüğümde zaten ben orada bir kere gittim.
Kazan tabii.
Çocuğum dedim burada ya beyin kanaması geçiriyorsa dedim bunu nasıl burada tek başına bırakırsınız dedim.
Reklamını bu maçı atmayacağım artık. Neyse bu da bitsin. 5 dakikada bitsin.
Hastane okula çok yakın. Karşısında sağlık ocağı var. Oraya bile götürebilirlerdi. Ambulans çağırmamışlar.
Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu yükledim ya.
Burada kendini halen atlamaya çalışıyor.
Ben bu videoyu yükledikten sonra bir tane shorts çekeceğim yan kanalımla ilgili. Ona gidip abone olursanız sevinirim. Yani yan kanalım, yani ikinci kanalım. Bu oyuncu adam, o ana kanalım, ikinci de şey 20 seviye bu oyunu. <coughs> Bu oyunu var ya güzelce yapar. Bunu kullanma okusun ya.
1-0 ben direkt kale birlikte nedense. Bak iyi oynuyor ha. Böyle bak zıplıyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Bak gol. Kafa golü. Artık abi önceki kafa topunda acayip demiştim. Öyle hatırlıyorum. Bakın aynı zıplayın. Öyle atma. Şöyle. Of. Hadi. Ah. Kanka şu an önceki maç korkup siktirip gittiler yani. Kanka hayır ya. Bak sinirlenmeye başladım. İki kere kendi kalem attım. Yoksa bu çocuğu atamazdı. 3-3. Beraber bu maçı yenip bu da gitmemiz lazım. Ha? Oğlum sen mal mısın? Oynasana oğlum. Gol. Net gol. Bence. Karşı takım atacak ya. Nereden bileyim? Sen o hareketi bana yapıyorsun ne? He? Sen o hareketi bana yapıyorsun ne? Wow, 5-5 adam ol. Adam olacağım böyle. Kendi kalene. Ah 5-6. Hadi.
Oldukça düşük ve ispat sınırının çok altında kaldığı için yerel mahkemenin bu konuda vereceği karar kesin.
Hayır hayır, yememiz lazım arkadaşlar. Yememiz lazım. Arkadaşlar reklamı dedik. Bunu hemen kapatmam lazım. Şu reklamı bitsin. İkinci kanalıma şimdi hemen short çekeceğim. Yani bu kanalıma short çekeceğim. Kardeş sen uzun bir şeysin. Atlamış. Ha varmış ya, ben niye görmedim. Neyse iki maç kazandık. Bir maç herhalde yenildik gibi. Topla. Oh yes. Biz kime? Neyse. <clears throat> Duymadınız. Bir maç daha dayanmaz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün yaptık. Kanala like ve abone olmayı. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hemen gidip ikinci kanalıma abone olun lütfen. Hemen short çekeceğim. Hadi bay bay.